Bu yürek seni seveceğini biliyordu herhalde. Bu kafa seni kuracağını seziyordu hanidir. Bire bin veren buğday, elmadaki mayhoşluk, hukuku beşer, çınçınlı hamam, çizmeli kedi. Sanki elleriyle komuşlar gibi ikimizden bir işmar. Seni sevmemiş olsam sözlerim yarı yarıya, gözlerim yarım, ellerim Çolak Hüseyin eli. Seni sevmesem nefes almayı beceremem ki. Bugün günlerden ne? Cumartesi. Seni sevdiğim için cumartesi elbet. Seni sevdiğim için bak Temmuz ayındayız. Ayşe Onbaşı, Pir Sultan Abdal, büsbütün sevdalıyım sana. Bu gemiler nereye gidiyor seni sevdiğim için? Seni sevdiğimden suyun akası geliyor, bacaların tütesi. Nurhayat'ın halleri seni sevdiğim için güzel, İbrahim'in dilleri. İnsan seni sevince tutsaklığa kızar tabii. Savaşın adı geçse cin ifrit olur. Ereğli'nin kömürünü düşünür. Ne kömür o be. Raman'ı düşünür. Çukurova'yı düşünür. Seni sevdiği için Haliç'te bir uğultu, Marmara'da bir deniz. Isparta bahçelerinde güller seni sevdiğim için koncalanıyor. Seni sevdiğim için kilim dokuyorlar Avşar'da. Yarın sabahlar seni sevdiğim için icat edildi. Penisilin, halk şiiri, canlı sinema. Mapushaneler, Yedi Düvel Harbi, İspanyol Nezlesi, Sultan Hamid, Don Giovanni. Ne bilsinler seni sevdiğimi. Başaklanmayan yulafa söylemeli. Cılk yumurtaya, paslı demire. Kulağını bükmeli kurtlu kirazın. Hoşnut değilseler bu gidişattan, akıl etsinler seni sevdiğimi. Yeşille turuncunun kafa barıştırması bu sevdadan ötürü. Tepemizdeki o göçmez tavan, sulardaki yakamoz, ortancadaki pembe, ben seni sevdim diye.
Bingöl vilayetinde kamyondan inince tığ gibi bir delikanlıya soruyorum. Siz nerenin bulutlarısınız böyle? Biz sizin sevdanızın bulutlarıyız. Bir yıldızlı akşamı varsa Ankara'nın 1953 kışları içinde, karnı toksa, sırtı pekse hısım akrabanın, konu komşu dirlik düzenlik içindeyse birbirimizi daha çok sevelim diye. İnsan seni sevince iş güç sahibi oluyor. Şair oluyor mesela. Meyhaneden cayıyor bir akşam üzeri. Caysın be güzel. Caysın be iyi. Tütünü bırakıyor. Tütün neyime zarar? Keseme zarar, ciğerlerime zarar, sevdama zarar. Seni sevince adamın papuçları eskimiyor. Beti benzi yeni çarktan çıkmış gibi. Seni sevince insan bilgili, saygılı, gönlü gani, şen, saçları zencefilli. Hep seni düşün, hep seni yaşat, hep seni yıka, seni doyur. Üçü, seni bir kanım uyut, sonra uyandır. Lokman Hekim, seni sev diyor bana. Lokman Hekim, seni sev diyor bana. Seni sevmeseydim, ilkbaharı kodunsa bul gayrı. İstanbul diye bir kent yoktu ki yeryüzünde. Umut diye bir şey yoktu ki seni sevmeseydim. Hak, hukuk, bereket diye, eşitlik, kardeşlik, hürriyet diye. Ah, yüreğime sağlık. Ne iyi ettim.